Merhaba arkadaşlar, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz belirli integral. Belirli integral önemli bir matematik uygulaması konusudur. Çok uygulamalar vardır. Çeşitli bilimlerde de uygulamaları vardır. Bu bölümde belirli integralin esas teoremlerini ve bazı uygulamaların alan ve boyutlarını vereceğiz. İntegralin temel teoremi hemen arkadaşlar bakın. İntegral neydi? Fx fonksiyonu A B aralığında sürekli ve fx fx'in yani büyük fx küçük fx'in türevinin tersi olsun. Yani f üssü x eşittir fx olsun demiş. Biliyorsunuz bizim integralimiz neydi hatırlayın? Fx eşittir dx integrali belirsiz olduğu zaman fx artı c idi. Ama belirli olduğu zaman A B e, sınırlar olduğu zaman da arkadaşlar ne yapıyorum o zaman? Fx dx'imin integrali fx A ve B sınırlarını koyuyorum. Bu da ne demekmiş arkadaşlar? Önce üstteki sınırı yani F B bakın F B eksi F A oluyor. Tamam, önce üstteki sınırı yazıyorum. Sonra alttaki sınırı yazıp birbirinden çıkartıyorum. Ee, burada arkadaşlar A integralin alt sınırı ve B integralin üst sınırı oluyor. Belirsiz integralin kuralları belirli integral içinde geçerli. Evet, birinci örneğime bakıyorum. Demiş ki integral bakın birden ikiye yani alt sınır bir, üst sınır iki, üç x kare artı iki x eksi iki dx. Biz bu integral almayı daha önce görmüştük. Nasıl alıyorduk? üç x küp bölü üç artı iki x kare bölü iki eksi iki x. Sınırlarımı yazıyorum. Sonra düzenlersem burayı arkadaşlar sadeleştirme işlemini yaparsam üçler sadeleşir bakın. X küp artı ikiler sadeleşir. X kare eksi iki x. Sonra ne yapıyordum? Sınırlara bakın. ikiye bir sınır vardı. Önce üstteki sınırı. Önce x yerine iki yazıyorum. ikinin küpü sekiz. ikinin karesi dört. Eksi iki çarpı iki dört. Eksi sonra alt sınırı yazıyorum. bir yazıyorum x yerine. bir artı bir eksi iki olur. Bu işlemi de yaparsam sonuç kaç çıkıyor? sekiz çıkıyor. İkinci örneğimize bakalım. sıfırdan üçe sınırlar bakın. iki x bölü karekök x kare artı on altı dx. Evet, buradan sıfırdan üçe x kare artı on altı karekök olduğu için üzeri eksi bir bölü iki oldu. iki x dx. Bakın dikkat ettiyseniz bunun türevini nasıl alıyordum? Bakın parantez içindeki kısmın integral türevi burada var. X kare artı on altının türevi iki x. Dolayısıyla integral alabiliyorum. X kare artı on altı üzeri eksi bir bölü iki artı bir, bir bölü iki yapar. Bölü bir bölü iki. Sınırlarım sıfır ile üç. Buradan düzenleme yaparsam iki karekök x kare artı on altı olur. Şimdi ne yapacağım? X gördüğüm yere önce üç yazacağım. Yazıyorum üçü. üç kere üç dokuz artı on altı. Bakın şurası ne yapar? yirmi beş yapar. Buradan arkadaşlar sıfır yazarsam da karekök içi on altı yapar. yirmi beş beş diye çıkar. iki kere beş on. Eksi burası dört diye çıkar. iki çarpı dört sekiz. ondan sekiz çıkarsa da cevap kaç olur? iki olur. Arkadaşlar bakın tek farkı normal belirsiz integralden tek farkı sınırlarının olması.
Evet, geldim. Sonraki örneğime bakıyorum. Üçüncü örneğimde sıfırdan dörde demiş. X çarpı x eksi bir, x eksi iki dx. Hemen burada dağılma özelliğini kullanırsam bakın. Burada arkadaşlar bu ifadeleri birbiriyle çarparsam sonuç ne olur? X küp eksi üç x kare artı iki x dx olur. Sınırım sıfırdan dörde yaptım. Bakın dörtten sıfıraydı, sıfırdan dörde oldu. Ama dikkat ettiyseniz buradaki işareti önüne ne koydum? Eksi koydum. Bakın burada da not olarak yazılmış. Eğer B'den A'ya fx dx'i ben sınırları değiştirmek istiyorsam, A'dan B'ye yapmak istiyorsam önüne ne yazıyorum? Eksi yazıyorum. Buradan da arkadaşlar bakın integralimi alırsam x üzeri dört bölü dört eksi x küp artı x kare sıfırdan dörde eksim duruyor. Yine eksi parantezinde dört yazarsam altmış dört eksi altmış dört artı on altı olur. Artı sıfır yazarsam zaten buranın hepsi sıfır yapar. Evet. Buradan da sonucum ne olur? Eksi on altı olarak bulunur. Sonraki örneğimi inceleyeyim arkadaşlar. Evet, dördüncü örneğimi inceliyorum. Demiş ki bana e, sınırların bir ile yüz yirmi beş kök içerisinde üçüncü kökten x eksi bir bölü üçüncü kökten x kare dx. Buradan birden yüz yirmi beşe bakın bu ne demek? X üzeri bir bölü üç eksi birin bir bölü ikinci kuvveti. Sonra x üzeri iki bölü üç demek. Bunu da pay kısmına yazarsam x üzeri eksi iki bölü üç olur. Burada arkadaşlar bakın içinin türevi burada var mı? Ee, yok değil mi arkadaşlar bakın. O zaman ne yapmam lazım? üç ile çarpıp üç ile bölersem olur. Evet, buranın integralini alırsam bakın şurayı ne yapıyorum? X üzeri bir bölü üç yani üçüncü kökten x eksi bir. Üstünü bir artırırsam üç bölü iki bölü üç bölü iki. Başta çarpı üç vardı. Sınırlarım bir ile yüz yirmi beş. Bu işlemlerden de e, düzenleme yaparsam bakın şuradan üçler sadeleşir. iki bölü üç olur. iki karekök üçüncü kökten x eksi birin küpü olur. yüz yirmi beşte bir. Burada da verilen değerleri önce yüz yirmi beşi sonra da biri yerine yazacağım ve ikisini birbirinden çıkaracağım. Bu işlemleri de yaptığım zaman cevap kaç çıkıyor bakın? on altı çıkıyor. Beşinci örneğimi inceleyeyim. Beşinci örneğime bakıyorum. E, sınırlar birden dörde. Alt sınır bir bölü dört, bir, üst sınır dört. bir bölü kök x artı kök x dx. Buradan e, bir bölü kök x ne demek? X üzeri eksi bölü bir bölü iki. Karekök x ne demek? X bölü bir bölü iki. X üzeri bir bölü iki dx. Buradan e, e, integralini alırsam iki kök x artı iki bölü üç karekök x küp oldu. Evet arkadaşlar, burada sınırlar yerine yazarsak önce x yerine dört, sonra da x yerine bir yazarsam bakın bu işlemler olur. İşlemleri de yaptığım zaman cevap ne çıkıyor? yirmi bölü üç çıkıyor.
Evet, sonraki sayfamda altıncı örneğim var. altıncı örneğime bakıyorum. sıfırdan a'ya iki x eksi bir dx kırk iki olduğuna göre a elemanıdır r'yi bulunuz. A değerini soruyor bize. Hemen sınırım sıfırdan a'ya iki x eksi bir dx kırk iki. Bakın bunun türe integralini alırsam bu ne demek? X kare eksi x sıfırdan a'ya kırk iki. Buradan x yerine a yazarsam a kare eksi a olur. Sonra sıfır yazarsam sıfır çıkar. Ve dolayısıyla a kare eksi a eşittir kırk iki oldu. Değil mi arkadaşlar? A kare eksi a eşittir kırk iki oldu. Buradan da kırk ikiyi şu şekilde yazabilir miyim bu eşitliği? A kare eksi a eksi kırk iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsam a eksi yedi a artı altı eşittir sıfır. Buradan a değerim yedi veya a değerim eksi altı çıkar arkadaşlar. yedinci örneğime. Temizleyeyim ekranımı. Evet, yedinci örneğime bakıyorum. E, eksi altı alt sınırım, üst sınırım eksi beş. Üçüncü kökten x kare artı on iki x artı otuz altı. Dikkat ettiyseniz burası tam kare bir ifade. Yani x artı altının karesi. Bu da arkadaşlar nedir? Kök dışına çıkarırsam üçüncü köktendi. X artı altı üzeri iki bölü üç. Tabi sınırlarımı her seferinde yazıyorum arkadaşlar. Buradan x üzeri altı beş bölü üç olur. Değil mi? bir artırdım. Bölü beş bölü üç. Sınırım eksi beş ile altı idi. Ve önce ben ne yapacağım şimdi? Önce eksi beş yazacağım. Sonra eksi altı yazacağım. Eksi beş yaparsam yazarsam bakın. Düzenledim tabii ki. Burası bir olur. üç bölü beş olur. Eksi altı yazarsam burası sıfır yapar. sıfır ile çarptığım zaman da sıfır olur. O zaman cevabım ne olur arkadaşlar? üç bölü beş olarak bulunur. sekizinci örneğimi inceleyeyim. Demiş ki sıfırdan ikiye üç artı iki x dx altı olduğuna göre A eleman R'yi bulunuz. Bakın daha önceki altıncı örneğime benziyor. Evet, gelin burada alıştırmalarımız var. Alıştırmalarımızı çözelim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuza bakıyoruz. Bakın dikkat ettiyseniz birinci sorumuz belirsiz integral. E çözelim yine de ilk sorumuz olduğu için. Çözüyorum buradan integral. Evet, burada ben dağılma özelliğini uygularsam değil mi arkadaşlar ne olur? iki x kare artı yedi x artı beş yapar dx. Buradan integralini alırsam burası iki x küp bölü üç artı yedi x kare bölü iki artı beş x artı c olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum ikinci soruma. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sorum belirli integral. İkinci sorumu çözüyorum şuraya. Demiş ki hemen x e, kare artı üç x eksi iki. Önce burayı ne yapayım hemen? E, az önce yaptığım gibi arkadaşlar dağılma özelliğini yapayım. Dağılma özelliğini yaparsam burada ne gelir? X küp eksi iki x kare artı üç x eksi altı dx olur.
Arkadaşlar bunun da integralini alırsam burası x üzeri dört bölü dört eksi iki x üzeri üç bölü üç artı e, üç x kare bölü iki eksi altı x olur. Sınırlarım neydi arkadaşlar? Sınırlarım eksi bir ile birdi. Evet, önce bir yazarsam ne olur arkadaşlar? bir bölü dört eksi, şöyle parantezde yazayım. iki bölü üç artı üç bölü iki eksi altı olur. Eksi, şimdi ne yazmam lazım? Eksi bir yazacağım. Eksi bir yazarsam yine bir bölü dört. Eksi bir yazarsam burası artı olur. iki bölü üç olur. Sonra artı yine üç bölü iki, eksi yazarsam artı altı olur. E bu işlemleri yaparsam bakın bir bölü dörtler sadeleşir buradan. Sonra arkadaşlar bakın artı üç bölü iki var. Eksi ile dağıtırsam üç bölü ikiler de sadeleşir. Ne kalır arkadaşlar? Bakın eksi iki bölü üç burada kaldı. Sonra eksi iki bölü üç buradan eksiyi dağıttım. Sonra burada eksi altı, burada eksi altı oldu. Bu işlemleri de yaparsam cevabım eksi kırk bölü üç olarak bulunur. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum sonraki soruma. Evet, üçüncü sorum belirsiz integral. Geçiyorum belirli integralleri çözeyim arkadaşlar. Daha önceki derslerimde belirsiz integrallerden soru çözmüştüm. Dördüncü sorumu çözüyorum. Evet, şu sol taraf müsait. Sol tarafa çözüyorum arkadaşlar. Şuraya çözüyorum, buradaki boş kısma. Demiş ki integral sıfırdan dörde. Bakın ne demiş? Kök x. Değil mi arkadaşlar? Ee, kök x. Parantez içinde x artı birin karesi. Gelin bunu açalım. X kare artı iki x artı bir olur burası. Dx olur. Buradan da arkadaşlar karekök x'i tekrar içeriye dağıtırsam şöyle ne olur arkadaşlar? sıfırdan dörde. E daha doğrusu şu kök x ne demek? X üzeri bir bölü iki demek. X üzeri bir bölü iki ile çarparsam arkadaşlar x kareyi, burası x üzeri kaç olur? beş bölü iki mi olur arkadaşlar? Şu beş arkadaşlar. beş bölü iki. beş bölü x üzeri beş bölü iki artı ne olur? iki x üzeri üç bölü iki. iki x üzeri üç bölü iki artı x üzeri bir bölü iki dx olur. E biz bunun integralini almayı biliyoruz. İntegralini alırsam burası ne olur? X üzeri yedi bölü iki bölü yedi bölü iki. Sonra artı iki x üzeri beş bölü iki bölü beş bölü iki artı x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki olur. Sınırlarım neydi arkadaşlar? sıfır ile dörttü. Sonra arkadaşlar burada düzenleme yaparsam iki bölü yedi x üzeri yedi bölü iki artı burası ne yapar arkadaşlar? dört bölü beş x üzeri beş bölü iki artı, hatta şunu parantezde yazayım şöyle değil mi arkadaşlar? Artı burası ne yapar arkadaşlar? iki bölü üç x üzeri üç bölü iki. Parantez aldım şöyle. Sınırlarım sıfır ile dört.
Buradan arkadaşlar ne yapmam lazım şimdi? X yerine önce dört, sonra da sıfır yazıp çıkartıyorum. Evet, dört yazayım. sıfır yazdığım zaman zaten sıfır yapıyor. O zaman dört yazarsam burası iki bölü yedi. dört demek ikinin karesi demek. Dolayısıyla burada sadeleşir. iki üzeri yedi olur arkadaşlar şurası. Artı dört bölü beş. Burası da ne yapar? iki üzeri kaç yapar? beş yapar. Artı iki bölü üç. Burası da ne olur? iki üzeri üç olur. Evet. Bu işlemleri yaparsam da arkadaşlar burası iki üzeri sekiz bölü yedi artı iki üzeri yedi bölü beş artı iki üzeri dört bölü üç bulunur. Arkadaşlar isterseniz siz bu işlemleri sonuçlarını bulup e, toplama işlemini yapabilirsiniz. Geçiyorum sonraki soruma. Evet, şöyle yapalım. Evet, altıncı sorumu yapıyorum. altıncı soru. Demiş ki eksi birden, e, eksi birden nereye arkadaşlar? Sıfıra neymiş? X küp eksi yirmi yedi bölü x eksi üç dx'miş. Bakın dikkat ettiyseniz yukarısı küp açılımı. Yani eksi birden sıfıra burası x eksi üç çarpı x kare artı üç x artı dokuz bölü x eksi üç dx. Bakın burada x eksi üçler ne olur? Sadeleşir. Buradan eksi birden sıfıra değil mi arkadaşlar? X kare artı üç x artı dokuz dx olur. Bunun da integralini alırsam x küp bölü üç artı üç x kare bölü iki artı dokuz x. Peki benim sınırlarım neydi? Eksi bire sıfır değil mi arkadaşlar? Önce sıfır yazarsam bakın burası ne olur? sıfır eksi. Eksi bir yazıyorum. Eksi bir bölü üç. Evet, artı üç bölü iki eksi dokuz olur. Buradan da arkadaşlar işlemleri yaparsak eksi şu işlemi yapıyorum. Eksi kırk yedi bölü altı olur. Bu da cevap ne olur? kırk yedi bölü altı olarak bulunur. Geçiyorum sonraki sorularıma. Evet arkadaşlar bakın benzer sorular biraz da sonraki sayfamızdan çözelim. Geçiyorum sonraki sayfama. Evet bakıyorum burada onuncu soru, bakın gördüğünüz gibi yine belirli integral. Evet, integral sıfırdan üçe demiş arkadaşlar, bakın sıfırdan üçe. Bu ne demek arkadaşlar? üç x eksi bir üzeri iki bölü üç demek dx. Bakın içeri integral üç yapıyor. Burada üç olmadığı için bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim hemen? Ben bir bölü üç integral üç x eksi bir üzeri iki bölü üç çarpı üç dersem olur arkadaşlar dx.
Buradan arkadaşlar integralini alabilirim. Buradan üç x eksi bir üzeri kaç olur? beş bölü üç olur değil mi arkadaşlar? beş bölü üç bölü beş bölü üç olur değil mi arkadaşlar? Başta bir de ne vardı? bir bölü üçümü de unutmayayım şurada. Burada bir bölü üçüm var arkadaşlar. Ee, sınırlarım neydi? sıfırdan üçeydi. Burada düzenleme yaparsam arkadaşlar bakın düzenleme yaparsam buradan bir bölü üç, üç bölü beş, bir bölü beş olur. bir bölü beş parantezinde. Burası e, ne olur? Üçüncü kökten üç x eksi bir üzeri kaç olur? beş olur. Sınırlarım sıfır ile üçtü. Değil mi arkadaşlar? Şimdi sıfır ile üçü yerine yazarsam ben bir bölü beş dursun şöyle arkadaşlar. Bakın üç yazıyorum. üç kere üç dokuz, bir çıktı sekiz. sekiz üzeri beş yani iki üzeri on beş. iki üzeri on beş e, üçüncü kökten değil mi arkadaşlar? Şöyle. üçüncü kökten iki üzeri on beş. Evet şöyle olur. Eksi. Şimdi sıfır yazarsam burası bir olur. bir üzeri beş yine bir olarak çıkar bu da. Bu işlemi de yaparsam bakın bir bölü beş parantezinde burası iki üzeri beş olur. iki üzeri beş eksi bir olur. Yine arkadaşlar bu işlemi yaparsak aslında şöyle olur mu? Ee, bir bölü beş çarpı otuz iki eksi bir. Bu da ne olur? otuz bir bölü beş olur. Geçiyorum sonraki soruma. Evet arkadaşlar bakalım. Bakın gördüğünüz gibi yine hepsi belirsiz integral on bir, on iki, on üç belirsiz integral. on dört var arkadaşlar. on dördüncü soru biraz farklı soru. Gelin on dördüncü soruyu çözüyorum. Evet on dördüncü soru. on dördüncü soruda demiş ki ne demiş? sıfırdan sekize bakın integral sıfırdan sekize. Bakın burası nedir? Burası nedir? X eksi yedinin karesidir. Bize burada not vermiş. X eksi y'nin karekök x eksi y'nin karesi mutlak değer x eksi y olarak çıkıyor. O zaman burası mutlak değer x eksi yedi olarak çıkar. Peki bakın burada yediden küçük değerlerde burası negatif, yediden büyük değerlerde pozitif olur mutlak değerin içi. Dolayısıyla bunu şöyle sınırım yedi. Yani şöyle demem lazım ben arkadaşlar. İntegral değil mi arkadaşlar? sıfırdan yediye eksi x artı yedi dx, dx artı integral yediden sekize, bakın burada da pozitif olduğu için içerisi x eksi yedi dx olur. E ben bunların integralini almayı biliyorum. İntegralini alırsam bunların arkadaşlar ne olur? Şurası eksi x kare bölü iki artı yedi x, sınırlarım sıfır ile yedi. Sonra burası yine arkadaşlar artı yine x kare bölü iki eksi yedi x olur burası da. Bunun sınırları da ne arkadaşlar? yedi ile sekiz. Arkadaşlar buradaki işlemleri yaparsam bakın ne olur? Eksi kırk dokuz bölü iki. E, yedi kere yedi artı kırk dokuz. Şöyle parantezde yazayım. Artı. Burada sekiz yazıyorum. sekiz yazarsam altmış dört bölü iki olur. Yani otuz iki mi olur arkadaşlar? otuz iki eksi yedi kere sekiz elli altı. Şunu şöyle yapayım. Buraya eksi demem lazım. Evet, şuraya sıkıştıracağım arkadaşlar. yedi yazarsam yine kırk dokuz bölü iki eksi yedi kere yedi kırk dokuz olur arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bu işlemleri de yaparsam arkadaşlar, gerekli düzenlemeleri yaparsanız sonuç yirmi beş çıkıyor arkadaşlar. Evet, geçiyorum sonraki soruma. Evet, bir soru daha çözüp dersimi bitiriyorum. Burada farklı olan on sekizinci soru var. Gelin on sekizinci soruyu çözelim. on sekizinci soruyu yazıyorum. birden B'ye burası on üç eksi dört x dx eşittir dokuzmuş. Evet, bunun da integralini alırsam burası ne çıkar arkadaşlar? on üç x eksi dört x kare bölü ikiden burası iki x kare olur. Sınırlarım bir ile b eşittir dokuz olacak. Buradan önce b yazarsam arkadaşlar x yerine burası on üç b eksi iki b'nin karesi eksi, şimdi ne yazacağım? bir yazacağım. bir yazarsam da ne olur arkadaşlar? Şöyle parantezde yazayım arkadaşlar. on üç eksi iki olur. Yani burayı düzenlersem eşittir dokuzdu. Düzenliyorum arkadaşlar burayı. Düzenlersem ne olur? iki b kare eksi on üç b artı yirmi eşittir sıfır olur. Buradan da çarpanlarını ayırırsam burası iki b eksi beş. Burası b eksi dört eşittir sıfır. Buradan da arkadaşlar b değerim beş bölü iki ve b değerim kaç çıkar? dört çıkar. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitiriyoruz. Dersimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.